Herkese merhaba arkadaşlar. Uzaktan Akademi kanalına hepiniz hoş geldiniz. İsmim Sami. Bu videoda İngiltere'de başlayıp tüm dünyaya yayılan sanayi devriminden bahsedeceğiz. Hatırlayacağınız üzere Enclosure hareketiyle birlikte topraksız köylüler şehirlere göç etmeye başlamış ve bu şekilde işçi sınıfı ortaya çıkmıştı. Aynı zamanda özel mülkiyet ilan edilen bu topraklar birçok amaçla kiralanabilir hale gelmişlerdi. Tekstil endüstrisi için gerekli olan yün de bu topraklarda yetiştirilen koyunlardan toplanıyordu. Tekstil endüstrisi için gerekli olan bir diğer ham madde olan pamuk ise Amerika'daki kolonilerden ithal ediliyordu. Bu şekilde hem yün hem pamuk tekstil ürünleri üretilebiliyordu. Sanayi devrimi öncesinde üretim küçük atölyelerde ya da evlerde basit aletler ile gerçekleşiyordu. Tüccar kapitalistler her ne kadar daha büyük atölyelere daha fazla usta ve işçi topladıysa da aletler aynı aletlerdi. Sonrasında özellikle tekstil endüstrisinde 1750 yılından itibaren bir takım icatlar ortaya çıktı. Bu icatlar üretimi kolaylaştırıp hızlandırırken mucidine de mülkiyet haklarından dolayı paralar kazandırıyordu. Bu sebeple dönem boyunca kapitalistler üretim ve piyasaya hükmetmek için rekabet ederken mucitler de onlara icat satarak para kazanmak için rekabet ediyorlardı. Bu icatlardan ilki Flying Shuttle dediğimiz bir mekanizmaya sarılmış ipliktir. Sağ tarafta da görebilirsiniz. Öncesinde elle manuel olarak yapılan dokuma işlemi artık bu alet ile çok daha hızlı yapılabilmekteydi. Spinning Jenny dokuma işlemini çok daha otomatikleştirecek bir mekanizmadır. Onun daha da gelişmiş versiyonu olan Water Frame ise dokuma işlemini daha da fazla hızlandırmaktadır. Ve en sonunda otomasyonu tamamen sağlayacak Power Loom sistemi ile 1787'de dönem için en efektif üretime ulaşılmıştır. Tabii ki tüm bu üretim için enerjiye de ihtiyaç vardır. Sadece tekstil endüstrisi için değil, şehrin nüfusu arttıkça fırından demirciye, gaz lambasından ısınmaya kadar birçok şey için enerjiye ihtiyaç vardır. O dönemde yaygın olarak kullanılan odun kömürü için ağaçlık alanlar gitgide daha fazla kullanılmaya ve İngiliz ormanları seyrelmeye başlamıştır. Bu odunun ve odun kömürünün de fiyatını arttırarak onu daha az verimli bir enerji kaynağı yapar.
Fakat İngiltere kömür madenleri açısından oldukça şanslıdır. Hem kaynak olarak boldur hem de suya yakın bölgelerdedir. Fakat bu madenleri işlemek oldukça zor. Madenciler sıklıkla boğulma vakaları yaşamaktadır. İlk olarak Thomas Newcomen tarafından 1712'de bu madenlerin işlenebilmesi için bir buhar makinesi geliştirilir. Bu makine ile madene dolmakta olan su hızlıca dışarı tahliye edilecektir. Bu makine her ne kadar ilk örnek ve ilkel olsa da daha derinden kömür çıkarmaya olanak sağlar. Sonrasında James Watt tarafından 1763 ile 1775 yılları arasında geliştirilen yeni buhar makinesi sanayi devrimi açısından büyük önem taşır. İngiltere kömür yataklarını Watt'ın geliştirdiği buhar makinesi sayesinde kullanarak enerji problemini ortadan kaldırır. Özellikle 1800'lü yılların başında gerçekleşen Napolyonik Savaşlar sırasında İngiliz ordusunun demir ve çelik ihtiyacı hiç olmadığı kadar artar. Bu noktada buhar makinelerinin kullanımı yaygınlaşarak var olan ihtiyacı giderir. Buhar makineleri yardımıyla çıkarılan kömür, öncesinde kullanılan odun kömüründen çok daha ucuza gelmektedir. Öncelikle ormanlar tahrip edilmediği gibi bu madenler denize de yakın olduğundan gemiler yardımıyla taşınarak maliyet azaltılabilmektedir. Sanayi kullanımında odun kömürüne oranla daha yüksek verimlilik gösterirken özellikle çelik üretiminde önemli bir yere sahiptir. Savaş sonrasında artmış demir ve çelik üretimi ile demir yolları ve buharlı lokomotifler yapılmıştır. İlk başlarda her ne kadar bunlar madenler ve endüstriyel şehirler arasında kanallar olarak ayarlansa da sonrasında İngiltere'nin birçok yerine ulaşmış ve hem ürün hem insan taşınmaya başlanmıştır. Ulaşımdaki bu inovasyon ile lojistik maliyetler neredeyse yarı yarıya düşmüştür. Ekrandaki grafikte nüfus ve üretimin zaman içindeki değişimini görebilirsiniz. Buna göre kişi başına düşen üretim yani per capita GDP 1800'e kadar sabit kalmış ya da çok az miktarlarda büyümüştür. Fakat sanayi devrimiyle gelen bu gelişmeler her yere eşit ve aynı zamanda yayılmamış. İngiliz devleti üretimi olağanüstü bir şekilde arttıran yeni buluşların Avrupa'nın kalanına satılmasını yasaklayarak kazandığı bu üstünlüğü olabildiğince sürdürmeyi istemiş. Fakat sonrasında yavaşça da olsa sanayi devrimi tüm Avrupa'ya yayılıyor. Bu noktada Güney Avrupa'nın özellikle İtalya, İspanya ve Portekiz'in bu gelişmeleri geriden takip ettiğini söyleyebiliriz. Bunun yanında 1880 yıllarında Osmanlı ve Rusya'da bilinen sanayi girişimleri de oldukça az.
Bu dönem boyunca dünyada var olan bir İngiliz hegemonyasından söz edilebilir. Sanayi devrimi, koloni ve sömürgeleri ile dünyanın üretim merkezi olup aynı zamanda en güçlü donanmasına sahiptir. Ticarette İngiltere'nin sözü geçerken birçok ülke takas sırasında ortak para birimi olarak İngiliz pound'unu tercih etmiştir. Sizce Avrupa'daki bu sanayi devriminin ve üretim artışının ne gibi sonuçları olmuştur? Özellikle Osmanlı Devleti bu konudan nasıl etkilenmiştir? Yorumlarınızı aşağıya yazabilirseniz çok seviniriz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz ve bunun gibi daha fazla içerik görmek istiyorsanız aşağıda bulunan beğen ve abone ol butonlarına tıklayabilirsiniz. Önümüzdeki videolarda hep birlikte görüşmek üzere.